Gün. Özel bir gün. Kayapa Şehit Jandarma Er Eyüp Gürsoy İlkokulu, Ortaokulu. Bugün özel bir gün. Bugün başka bir gün. Bugün Ramazan ayının iftarında buluşma günü. Gönlünce, gülünce, bizzat o bereketli, o huzur dolu iftar sofrasında ben de varım diyenler var burada. Öğrencilerimiz cıvıl cıvıl. Veliler, anneler, babalar, hele öğretmenler eli öpülesi. Biz varız bugün. Tanışma, kaynaşma, iftar, tanışmanın, kaynaşmanın saati, günü ve zamanıdır. İftarı vesile ettik. Koşarak, heyecanla geldik ve geliyorlar. Gün batımını, evet, grubu gözetliyorlar. İftar saati ya, güneş batmadan yiyemeyiz, içemeyiz, onu bekliyoruz. Ve heyecanla kapıdan gelenleri, öğrencileri, velileri görüyoruz. Ve etraftaki okullarımızın müdürleri, iyi ki varsınız. Bugün hatırlanacak bir gün. Hele hele çocuklarımız kırk sene sonra okulumuzda iftar yapmıştık. Onu çocuklarımıza anlatacaklar. Çocuklarına anlatacaklar. Bu an, bu zaman dilimi unutulmayacak bir an ve zaman. Ama bunu, bu projeyi, yani iftar buluşmasını ortaya koyan, vesile olan Sayın Müdürümüz, öğretmenlerimiz, siz teveccüh eden veliler ve öğrenciler, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. İftar saatine yirmi dakika var gibi. Evet, biz bu sırada Allah kelamı ve bir program icra edelim inşallah. Hatimler okunmuş bugün için. Sizler tarafından okunan hatimlerin duası var bu gece, bu akşam. Evet. Şehit Jandarma Er Eyüp Gürsoy. Ruhu şad olsun şehidimizin. Ve işte onun ismini taşıyan okulumuzda iftar zamanı. Şehitlerimizin ruhu için.
Can, nice canlar gitti. on bir ilimizde depremzedelerin ölenleri, deprem şehitlerimiz ruhları için, vatan için, din için, mukaddesat için, bayrak için, canını seve seve veren şehitlerimizin ruhuna ve ölenlerimiz sevinsin için, evliya, ulema, sulaha, şüheda, ilim erbabı, nice ölenlerimiz, ölmüşlerimiz ve geçmişlerimiz. Hasreten sevgili Peygamberimizin ruhu için. El Fatiha. İftar zamanı ve iftar zamanına hızla giderken iftar programına geçiyoruz. Kur'an'dan ayetler okuyacağız. Sizi sevdiğimizi, sevgimizi beyan edeceğiz. İftarın önemi, anlamı ve sürprizimiz de olacak aralarda. Kendisi yazıp, kendisi söyleyen, hem de enstrümansız söyleyen kardeşimiz. Evet, o sürpriz olsun, o da gelecek programımıza. İnşallah. Ben Allah kelamıyla başlıyorum ki çok teşekkür ediyorum Murat Hocama. Geçen sene de bulunduğu okulda davet etmişti bizi. Çocuklarla çocuk olabilmek adına ben Osman Gazi İlçesi Müftülüğü Kemerçeşme Hacı Adem Camii imamıyım. Hasbelkader buradayız. Rabbim razı olsun hepinizden. Evet, şimdi Kur'an vakti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. رَبَّنَا وَابْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ.
Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minin. Ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Sadakallahul azim. Rabbimiz Allah Celle Şanuhu Celle Celaluhu okuduğum ayetlerde buyurur ki Kur'an'da, İbrahim Aleyhisselam duasıdır bu. Anne babalar, büyükler. Tam da evlatlarına yapacağı duadır bu. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbimiz beni ve benden sonraki zürriyetimi, evlatlarımı sana kul olanlardan, itaat edenlerden, namaz kılanlardan eyle. Duamı kabul et. İbrahimce bir dua. Yapabildik mi hiç? Ey anne, ey baba. Evlat için belki elini kaldırdın, kaldırma ha. Belki bağırdın, bu çözüm değil. İbrahimce dua et evladına. Ama duayı unuttun. Bak, bazen yeri geldi bağırdın, yoktur eğitimde böyle bir şey ama insan sinirleniyor işte yani. Ama yok bu, dinde de yok. Bazen dövsem mi falan dedin, yok bunlar çıkar, çözüm değil. Ama duayı unuttun.
Halbuki dua müminin çepeçevre saran silahıdır, etkisidir, yetkisidir. Evlatlarımıza dua etmeyi unutmayın hiçbir zaman, olmaz mı? Duaya ihtiyacı var onların. İşte bugün Şehit Jandarma Er Eyüp Gürsoy Ortaokulu ve İlkokulu önünde Öğrenci, veli, öğretmen iftar buluşması, iftar sofrasında. İşte İbrahimce dua eden veliler var burada, anneler, babalar. Öyle olmasaydı benim inancım, imanım Ramazan ayı iftar sofrasına evladıyla birlikte, çocuğuyla birlikte gelebilir miydi? İşte İbrahimce dua, anne babanın duası bu olsa gerek. Çünkü sen kabre indiğinde kırk yaşına giren evlat bu anı, bu sahneyi hatırlayacaktır. Bunu hatırladıkça ben annemle, ben babamla okulumun önündeki iftara katılmıştım. Evet, bunu konuştukça, bunu anlattıkça sen kabirde rahat edeceksin. Ee, anne baba böyle dua ederse, okudum ya arkadan, devam etti ya İbrahimce dua. Anne baba Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti, neslimden ve evlatlarımdan, zürriyetimden sana kul olan, dosdoğru yolda olan nesiller, evlatlar ver Allah'ım dedin ya, böyle anne babanın Rabbena filli vel valideyye diyen evlatları olur. Onu yaşıyoruz bugün. O atmosfer içerisindeyiz. İşte biz böyle evlatlarımıza dua edersek ardımızdan da ağzı dualı evlatlar yetişir. Bizi hayırla yad edecek. Bizi unutmayacak. Kabirde Fatiha'ya muhtaç bırakmayacak. Rabbena ufilli der, ardından veli valideyye. Rabbim beni affeyle. Rabbim anamı babamı affeyle. Bütün müminlere bağışla. Hesap gününde hesabımızı kolay kıl diye dua eden evlatlar oluşur. İşte o sahneyi yaşıyoruz burada. Babalar ve anneler İbrahimce evlatlarına dua ediyor. Evlatlarına dua eden anne babaların da ardından Rabbena ufilli ve livalideyye diyebilen evlatlar yetişiyor. İşte o sahne bu sahne. Bu anı çocuğunuz unutmayacaktır. Hatıralar insanı ayakta tutar. Evet, kırk yıl sonra, evet çocuklarımız büyüyüp Hayata atıldığında bu sahneyi, iftar saatini unutmayacaktır. Teşekkür ediyoruz biz. Yani bu organizeyi yapan Sayın Müdürümüz Murat Bey ve öğrenci velileri, okul aile birliği ve öğretmenlerimiz, hepiniz, ama öğrencilerimize özellikle teşekkür ediyoruz. Yani bu organizeler yapılır ama teveccüh olmazsa, gelen olmazsa hiçbir anlamı olmaz. Onun için en başta öğrencilerimize çok çok ama çok teşekkür ediyoruz. İşte bu teşekküre layık olabilmek için iftar sofrasının başında, evet, daha iftara geçmeden var ama yiyemiyoruz, inancımızdan dolayı suyu içemiyoruz, bekliyoruz ezana kadar. İşte bu arada hep birlikte ben bir okursam bir tane olur ama hepimiz okursa burada iki yüz kişi var. Hep birlikte Rabbim büyüksün, en büyük sensin, en yücesin. Senin büyüklüğünü biz burada iftar sofrasında tasdik ediyor ve hep birlikte tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Birinciyi ben okudum. İkinciyi hep birlikte öğrencilerimiz, gençler, tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Üçüncü tekbir de özellikle anne ve babalar ama hep birlikte tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Salat ve selamla inşallah duaya geçip ezan vakti geldi herhalde. Peygamberimize selam olsun hep birlikte. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Evet, son dakikalar. Selam selam hep birlikte. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmiyi ve ala alihi Ve sahbihi ve sellim. Son bir defa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Tekbir ve salatü selamla güzelleştirdik iftar soframızı. Şimdi duaya geçeceğiz ama şunu da söyleyeyim. Yani hatimler okundu sizler tarafından. Yanımda Muradi. Evet, evet. Yani iftardan sonra mı? Kaç dakika var? İftardan sonra ben size vereceğim ama bilemiyorum. Ne söylersiniz, ne okursunuz. Yani size bağlı. Sürpriz diyelim, değil mi? Evet, biz inşallah hep birlikte duaya geçelim inşallah. Hem de hatimlerin duasını yapmış oluruz. Buyurun, cani gönülden amin. Duaya hazır mıyız? Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey yerlerin göklerin sahibi, bütün mükevvenatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren, istediği zaman alma kudretine sahip olan Yüce Mevlam. Hamdolsun bizi bu güzel iftar sofrasında ve Jandarma Er Şehit Eyüp Gürsoy okulunun bahçesinde iftarın güzel saatinde buluşturdun ey Rabbim. Allah'ım hayırlı eyle. Allah'ım mübarek eyle. Rabbim bereketli eyle. Nesillerimize güzel bir örnek olması için, evlatlarımızın bu yolda daim olmaları için Ramazanları, iftarları, sahurları unutmasınlar diye bu güzel organizeyi, bu güzel sofrayı kurduk. Kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım okunan hatimlerden, bu güzel ikramlardan, bu manevi sofradan, bu iftarlardan, okunanlardan hasıl olan sevabı, sevdiğimiz sevgilimiz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna, evliya, ulema, sulaha, şühedâ, ehli iman ruhlarına ve özellikle Şehit Jandarma Er Eyüp Gürsey, Gürsoy şehidimizin ve cümle şehitlerimizin ruhlarına ve burada bulunan anneler, babalar, hepimizin ana baba, evlat, kardeş, akraba talukatlarından ahirete gidenlerimizin ruhlarına bu hatimleri, bu ikramları, bu sevapları gönderiyoruz. Sen sevindir, ruhlarını şad eyle, affeyle, bağışla, kabirlerini nur, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi.
İlahel alemin, eğitimimiz doğruluk ve istikamet üzere daim olsun. Öğretmenlerimiz hep var olsun. Sağlık, sıhhat, afiyette bulsun inşallah. Velilerimiz, annelerimiz, babalarımız evlatlarına örnek olsun. Bu güzel sofra hayırlara vesile olsun. İftar saatiniz mübarek olsun. Oruçlarınız kabul olsun. Kabul eyle ya Rabbi. El Fatiha.